Merhaba arkadaşlar. Bugün laflaf.net'te STEMİST Box ürünlerini beraber tanıyor olacağız. Yanımızda firmanın değerli üyelerinden Furkan Bey var.
Merhaba Fatih Bey.
Furkan Bey'i tanıyacağız ve ürün ve hizmetleri Furkan Bey'den dinliyor olacağız. Buyurun Furkan Bey.
Hoş geldiniz Fatih Bey, firmamıza şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler STEMİST Box olarak STEM eğitim tabanlı 21. yüzyıl eğitim materyalleri tasarlıyoruz, üretiyoruz. Bununla alakalı ana iş kolumuz bu olmasına rağmen aynı zamanda firmaların kurumsal vizyonlarını yansıtan ürünler de tasarlıyor ve onlar için üretiyor, geliştiriyoruz. Bu anlamda asıl alanımız eğitim alanı.
Eğitim.
Eğitim sektöründeyiz. Bundan yaklaşık 8-9 yıl önce kadar kurulmuş firmamız. Mustafa Palancı Beyler kurmuş.
Evet.
<clears throat> İlk kurduklarında atölye yapmaya başlamışlar. Eğitim atölyesi, STEM atölyeleri. Tabii o STEM çok yeni bir prensip bu arada.
Hı hı.
70'lerde Amerika'da ortaya çıkmış bir prensip. Bununla alakalı STEM bilimsel disiplinlerin bir arada çalışmasını, multidisipliner çalışmasını isteyen, öngören bir olgu aslında.
Evet.
Bu manada da STEMİST Box'ta STEM'i iyi uygulayabilen, iyi anlayabilen bireyler yetiştirmeyi hedefleyen, STEMistler yetiştirmeyi hedefleyen bir kurum.
STEMİST ismi o zaman buradan geliyor.
Evet, aslına bakarsanız bizim klasik mantıktaki bilim insanı, science, bilim, scientist, bilim insanı, biz de orada STEMist'i, STEM'i iyi anlamış, kavramış, hayatında kullanabilen, multidisipliner çalışmayı bilen bireyler olarak kısaca özetliyorum, anlatabiliriz.
Evet. Burada hedef tam olarak ne? Yani herhalde ufak yaş grubu dediğimiz çocuklara yönelik bir sistem.
Hı hı. Hedefimiz aslına bakarsanız bizim STEM'in altında birçok farklı alan sayabiliriz. Yani bilim bunun altında teknoloji, teknolojinin altında işte bugün işte yapay zekadan, metadan işte yapay zekayla beraber müziği eşleştiriyoruz gibi gibi çok farklı dallara, alt branşlara ayrılmış konulardan
Evet. Evet. Bahsediyoruz.
bahsediyoruz. Bu noktada da biz bunları multidisipliner şekilde bir araya getirmek istediğimiz için bunları bir arada kullanabilen bireyleri aslına bakarsanız erkenden bu gözlüğü takmayı hedefliyoruz.
Aa, çok iyi.
Yani biz aslında bir mühendisin 18 yaşında üniversiteye başladığında mühendislik nedir sorusunun karşılığını almaya başladığında işte mezun olduğunda 4 yıl sonra mühendis olmasını bekliyoruz. Ama orada aslında bizim orada verdiğimiz şeyler mühendislikle alakalı teknik bilgiler üniversitede. Çok değerli olması gereken core bilgiler.
Evet. Evet.
Biz bunun öncesinde çocuğa daha 5 yaşından itibaren, 4 yaşından itibaren o mühendis gözlüğünü takabilmeyi, çevreyi sorgulayabilmesini, çevresini algılayabilmesini, ben neredeyim, burada ne var, buradaki etrafındaki şeyleri nerede, nasıl, niçin kullanabilirim, yöntem metot belirlemesini.
Bir sorgulamasını istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Tabii ki.
Sorguladığı şeyi yapması için bir beceri kat etmesini istiyorsunuz.
Hı hı.
Çocuğun tabiri caizse girişimci olmasını istiyorsunuz.
Her alanda.
Her alanda. Önümüzde bir yapay zeka diye bir kavram var artık. Bu yapay zeka ile karşılaştığı zaman tabiri caizse şaşırmamasını, tam tersi ona adapte olup daha da ilerletmesini istiyorsunuz.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. Daha ileriye taşımasını, çünkü burada bizim çok değer verdiğimiz bir olgu var. O da bilimsel metotlarla problem çözme kabiliyeti.
Evet.
Biz bunu bütün ürünlerimizde, bütün eğitim çıktılarımızda, bütün eğitmen eğitimlerimizde çok üstüne basa basa vurguluyoruz. Biz aslında bireylerin problemlerini bilimsel metotlarla çözmesini istiyoruz.
Orada bir araya girip eğitmenleri dediniz.
Tabii ki lütfen.
Yani eğitmenleri siz eğitiyorsunuz.
Evet, bu şöyle oluyor. Bizim burada Mustafa Palancı Bey ve STEM alanındaki uzman öğretmen arkadaşlarım, diğer ismini şu anda saymayayım, ben bir sürü arkadaşımız var sağ olsunlar.
Evet, tabii.
Maddi manevi destek olan. Onların bu alanda uzman kişilerin sonuç olarak biz bu eğitimleri verdiğimizde bu alanı herkes hakim oluyor. Evet, hepimiz duyduk. Robotik kodlama mesela çok daha popüler bir isim halinde.
Evet.
STEM'in alt başlığı, alt dallarından bir tanesi.
Hı hı, evet.
STEM bunu da kapsıyor. Biz bu alanda öğretmenlere de eğitmenlere de alanın ince detayları hakkında, öğretmenlik hakkında değil yani. Bu alan...
Ben bu arada bunlara da bir dokunmak istiyorum.
Tabii tabii lütfen.
Şöyle siz anlatmaya devam edin eğitmenlerle ilgili konuyu.
Hı hı, tabii ki.
Şöyle ben şunları böyle bir yer vermek istiyorum.
Hı hı.
Bir takım böyle ürünler var. Bunlar hangi materyallerden yapıldı bu arada, bunları da?
Farklı farklı kullanılan materyaller var. Çoğunlukla ürünlerimizin çok büyük çoğunluğu, özellikle STEMİST Box'ları huşlarla yapıyoruz. Huş ağacıyla yapıyoruz.
Evet.
Buradaki ürünler MDF ürünler.
Evet.
Burada tabii ki ürünün...
Ahşap diyelim.
Tabii tabii ahşap.
Genel olarak ahşap.
Tabii tabii çok büyük çoğunluğu ahşap.
Ahşap malzemeler.
Ben birazcık şeye girdim, ince bilgiye girdim.
Evet, burada bir makine var, çamaşır makinesi, traktör var, bir helikopter.
Hı hı. Hepsi spesifik farklı firmalar için tasarlanmış, isteğe, talebe göre tasarlanmış.
Evet. Evet.
Onunla alakalı uygun yerde, ilgili yerde kullanılmış ürünler bu ürünler.
Şurada bir adet maymun var. Değişik bir güzel bir ürünümüz var.
Evet.
Burada değişik uçaklar var. Ev modelleri var. Kumbara modelleri var. Gibi. Şurada bir ürünü size vermek istiyorum ben. Ürünün açık olarak gördüm.
Tabii.
Üründe neler çıkıyor? Bize onu bir izah edebilirseniz.
Bu bizim Morse kod ürünümüz. Morse kod ürünün içerisinde bir adet öğrenci kitabı var.
Evet. Bir bakabilir miyim ona? Buyurun. Kitap. Evet.
Ayrıca ürünlerimizin öğretmen kitapçıkları da var. Tabii bu öğretmen kitapçığının ürünün içerisinde değil, kurumlarda öğretmenlere, eğitmen, aynen öyle.
Hı hı. Eğitmen için böyle bir şey yapıyorsunuz. Süper.
Çünkü müfredattaki karşılıkları var ürünlerin.
Harika.
İlgili müfredattaki karşılıkları ve öğretmenin aslında ilgili yönergeleri nasıl, neleri nasıl yapacağıyla alakalı.
Evet.
Kutunun içerisinden gerekli olan tüm malzemeler çıkıyor. 9 volt pil dahil.
Ha, piller var.
<clears throat> Tabii. Ürün devreli bir ürün. İçerisinde buzzer var, led var. Aslında bildiğimiz klasik telgrafı oluşturuyoruz biz bu ürünü tamamladığımız zaman. Morse code dediğimiz ürün telgrafla birebir çalışma prensibi aynı olan bir ürün.
Hı hı. Ürünlerden bir tanesi bu, evet.
Aynen değil mi? Bu manada Morse code dünyadaki İngilizceden daha önde en yaygın bilinen ve kullanılan dil.
Morse alfabesini, evet.
Aynen öyle. Morse. Bu manada hem kodlamanın temeli olarak, çünkü bizim aslında her şey 1 ve 0'lardan oluşuyor.
Evet, yazım dili.
Kodlamanın temelini, mantığını bildiğimiz zaman aslında kavrayışımız daha geniş, daha açık olabiliyor. Vizyonumuz daha ileri görebiliyor. O manada kodlamanın da temeli. Diğer prensiplerle alakalı verebileceğimiz kodlama alanında ve alfabe alanında, dil, linguistik tarafta bütün eğitim çıktıları öğrenci kitabında mevcut. Tabii ki genişletilebilir halde öğretmenlere de burada ekstra alanlar tanıyoruz tabii ki.
Harika. Harika.
Çünkü biz bu manada işte al bunu herkese ver şeklinde bir yapımız yok. Aşılabilir, açılması gereken eğitimler.
Evet.
Onun haricinde ürünlerin tamamı do it yourself yapıyoruz biz, tasarlıyoruz. Hatta bu ürünleri de yaptığımız firmalarda da do it yourself yaptık. Kendin yap ürünleri. Bunu birey kendisi birleştirerek tamamlıyor.
Evet.
Bir construction.
Çok iyi.
Evet.
Yani bu firmanın tüm politikasına bu yansımış durumda.
Çok, çok büyük çoğunlukla.
Kurumsal bir ürün de yapsanız, eğitim de olsa.
Çok çok spesifik istekler olmadıkça biz bunu istiyor, önemsiyor ve tavsiye ediyoruz.
Evet.
Çünkü bu manada özellikle küçük yaşlarda ben de yapabilirim duygusunu pekiştirme noktasında çok iyi geri dönüşler aldık. Bu manada çalışmaları da ona göre yapıldı. Buyurun.
Peki bu kılavuzlar olmadan çocuk bunu yapsın mı istiyorsunuz, kılavuzlara baksın mı?
Biz tabii ki bir öğrenci kitapçığıyla beraber hareket etmesini isteriz çocuk.
Evet.
Çünkü bu manada bizim günümüzde geldiğimiz noktada özellikle eğitimlere de erken yaşta başladığımız için zaten çocuk muhtemelen alanla ilgili pek bir bilgisi yok ki olabilir de.
Evet.
Onun haricinde kendisini geliştirmesi gereken birçok konu var. Bu manada sıfırdan zaten bir şey yap demek çok zorlayıcı olur.
Evet.
Ama biz daha telefon kullanmaya alışmış, her şeyi hazır bekleyen, yemeğine önüne hazır gelen, işte hani bugün her şey işte sizle de yine muhabbet etmiştik daha evvelden. Hani dışarıdan sipariş veriyoruz, ayağımıza gelsin.
Evet, evet, evet.
İşte
Artık tüketim toplumundayız. Her şeyi online olarak bir telefonla istiyoruz.
aynen öyle.
Markete gitmiyoruz. Kıyafet almaya gitmiyoruz. Ya da farklı isteklerimizi hep internetten online olarak çözebiliyoruz.
Gibi gibi süreçler bizleri daha üreten değil, tüketen bir nesil haline getiriyor. Biz bu manada aslında üreten bireyler yetiştirmek istiyoruz. Böyle olduğu için de çocuğa o hazır tüketimden çıkmasını sağlayacak, ilk başta kendisinin yapmasına yönelten yardımlı teşvikler veriyoruz. Öğrencinin, yani mesela biz sıfırdan sana şunu yap demiyoruz da bak senin için bir materyal hazırladık. Bu bir ilk çıktı ürünü. Sen önce bunu tamamlayabilirsin. Bizim buradaki yardımımız aslında kasanın bizim tarafımızdan tasarlanmış olması. Bizim ürünlerimizin çok çok büyük çoğunluğu, yine dediğim gibi spesifik istekler ve ihtiyaçlar olmadığı sürece renksiz ve boyasız, tasarımsal olarak da basit ve sade gelir.
Evet. Hmm.
Bunun sebebi de Aslında ürün tamamlandıktan sonra çocuğa o bilimsel metotlarda problem çözme kağıdını da verdiğimiz için, o eğitimi de verdiğimiz için biz bunu inovatif olarak ve tasarımsal olarak çocuktan aslında ileri taşımasını isteyeceğiz.
Evet.
Ve diyeceğiz ki problemini belirle, problemin bunun tasarımı zayıf olmasın. Tebrik ederim, bunu gördüm, tasarımı zayıf. Ve lütfen tasarımının gelişmesi için bilimsel metotları takip et.
Bir fikirle bize gel.
Aynen öyle.
İşte orada girişimcilik devreye giriyor. Meraklılık devreye giriyor. Pekala, ben bu ürünleri nereden alabiliyorum? Nasıl satın alabiliyorum? Nasıl ulaşıyorum?
Bu ürünler şu anda halihazırda pazar yerlerinde mevcut. Kendi internet sitemizde de mevcut. Onun dışında muhtelif dışarıda perakende satıcılarında da yerler.
Yani internetten kolayca ulaşabiliriz.
Evet.
Ama derseniz ki kırtasiye gibi, değil mi? Yerel satıcılarda.
Büyüklerin bir kısmında var, hepsinde yok. O manada internet daha ulaşılabilir olabilir.
Evet. Evet.
Kendi sitemizden doğrudan yine ulaşabilirler dediğim gibi.
Siz oradan satın alınca direkt kargılıyorsunuz.
Tabii ki biz bütün süreçleri kendimiz yönetiyoruz. Ürün memnuniyeti konusunda kendimize çok güveniyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi sektörle alakalı lider konumda olmamız ve işin eğitim çıktısı tarafında çok daha değer veriyor olmamız.
Çok güzel.
Bununla beraber kullandığımız üründe işte az önce dediğim gibi huş olduğu için daha kaliteli. Hani teşvikte hata olmasın. İşte 4 yaş kullanıyor bu ürünü.
Evet.
Öğrenci ağzına alsa dahi herhangi bir problem yaratmaz. Çünkü kürdan yapılarak aynen.
Sağlık anlamında evet.
Sağlık açısından herhangi bir problem yok. Mukavemet açısından problem yok. Eğitim çıktılarına da dediğim gibi çok güveniyoruz. O manada kullanıcı geri bildirimleri ve yorumları bizim için heyecan verici ve şevk arttırıcı açıkçası. Buyurun lütfen, bir şey diyecektiniz sanırım.
Yayınımızı aslında burada sonlandıracağız.
Öyle mi?
Evet, çok güzel, çok değerli bilgilerle anlattınız. Biz çok doyurucu olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Bilgiler bizim tarafımızda net geçtiğini düşünüyorum. Ürün gamı çok fazla. Bunları STEMİST Box'ın kendi internet sitesinden çok rahat hepsini görebiliyoruz.
Hı hı.
Ayrıca kurumsal anlamda bir takım ürünler de zaten yapıyorsunuz.
Hı hı.
Firmaların istekleri doğrultusunda. Eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Ayrıca okullar aslında bizim asıl çalışma alanımız okullar.
Evet.
Okullarla beraberce çalışıyoruz. Bu manada okullarla diyalog geçtiğimiz için aslında birçok işte velimiz veyahut da müşterimiz zaten bizi gördüklerinde öğrencilerinin eve getirdiği ürünlerden tanıyacaklardır diye zannediyorum. Bu şekilde. Onun haricinde ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Konuşursak konuşmaya kalksak 3 saat boyunca aynen konuşabiliriz.
Evet, konuşunca işler uzar. Eğitimle alakalı da verdiği destekten dolayı Furkan Bey ve STEMİST Box'a ekstra teşekkür ediyoruz. Gelecek nesillere böyle güzel bir aktarım yapmak istedikleri için teşekkür ediyoruz. Tabii ticari bir işletmedir burası. Bunların ücretleri ve diğerleri de tarafınızda muhtemelen uygun olacaktır. Ama amaç burada çok değerli. Çocuklarımızın bilimle, gelecekteki yapay zekayla buluşması için bir temel sağladığı için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Bir dahaki buluşmamızda görüşmek üzere diyoruz. Herkese iyi günler.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bitti mi?